Diyelim ıslık çalacaksın, ıslık. Sen ıslık çalınca ne ıslık çalıyor diye şaşacak herkes. Kimse çalmamalı senin gibi güzel. Örneğin kıyıya çarpan dalgaları sayacaksın. Senden önce kimse saymamış olmalı. Senin saydığın gibi doğru ve güzel. Hem dalgaları hem saymasını severek. Hele ki sinek avlıyorsun sinek. En usta sinek avcısı olmalısın. Dünya Sinek Avcıları Örgütü'nde yerin başta. Örgüt yoksa seninle başlamalı. Diyelim zindana düştün bir ip Görmediğin yıldızları diz ipe bir bir. Sonra yıldızlardan kolyeyi düşlemindeki sevgilinin boynuna geçir. Sanki hiçbir işin yok da düşünüyorsun. Düşün düşünebildiğince üç boyutlu. Amma da düşünüyor diye şaşsın dünya. Sanki senden önce düşünen hiç olmamış. Dalga mı geçiyor, düşler mi kuruyorsun? Öyle sonsuz sınırsız düşler kur ki çocuğu. Düşlerini som somut görüp şaşsınlar. Böyle dalgıcı daha dünyaya gelmedi desinler. Dünyada Yapılmamış işler çoktur çocuğum. Derlerse ki bu işler bir şeye yaramaz de ki bütün işe yarayanlar işe yaramaz sanılanlardan çıkar.